Biz bunların kölesiyiz. Labirentin içindeki bir deney faresi gibi çıkışı arıyoruz. Stresli ve heyecanlıyız. O çıkış nereye gidiyor biliyor musunuz?
Nereye gidiyor Tolga Bey?
Zamanın olmadığı o yere. Günlerin, saatlerin, tarihlerin bizi bir mengene gibi sıkıştırmadığı o yere. Evlilik. Evlilik böyle sorularla sıkıştırılacak kadar değersiz bir şey değil. Evlilik burada. Evlilik burada. Evlilik aklımızda. Mutlu bir çift, güzel bir düğün, kesilen yedi katlı bir pasta, birleşen aileler, mutlu insanlar, çekilen fotoğraflar, flaşlar. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Benim kutsalım. Aile. Aile çok önemli.
Kadir, bak aile önemlidir diyor.
Doğru diyor.
Söylüyor. Aile önemli tabii.
Öyle, aile önemli.
Doğru.
Doğru diyor. Aile en önemlisi.
Aşk, sevgi. Bunları zamana sıkıştıramazsınız. İki noktanın arasındaki en kısa mesafe muamelesi yapamayız onlara. Hak etmiyorlar. Öyle değil mi? Evlilik bir son durak değil. Belki bir başlangıç bile değil, bir yolculuk. Bugün, yarın, dün belki, şu an. Bilmiyorum. Evlilik, aşk ve fedakarlık raylarının üstünde yolculuk eden bir tren. Asya'm ve ben o trenin en ön koltuklarından biletimizi aldık. Yolculuğumuz başlayacak. Yolumuz açık, aydınlık, manzaramız ferah. Çuf, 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 çuf.
Film izler gibi bir şey oldu şu an.
Değil mi? Ha, değil mi?
<laughs> Yani cam kenarı benim tabii.
<laughs> Tabii ki aşkım, nasıl istersen.
Hadi gidelim.
Hadi çıkalım. Çok sağ olun.
Ne dedi şimdi bu? Evlilik ne zamanmış?
Kadir, düğün trendeymiş galiba.
Trende olacak tabii ya. Ünlü düğünü ya. Hadi hayırlı olsun Kadir kardeşim. Bravo. Hayırlı olsun. Bravo.
Eyvallah. Nasıl? Asya Hanım beğendiniz mi demecimi?
Benim değil abimin beğenmesi önemli Tolgacığım.
İyi o zaman öyle olsun. Ben bir Selçuk'un yanına gideyim. Bir hayırlı olsun falan diyeyim. Sonra buluşuruz.
Tamam.
Kızım belaydı o. Bela! Hepsi he?
Bela.
Evet, Tolga'yla selamlaştılar resmen, tanıştırsın beni de.
Bela sana bela olmasın da.
Kız Özgür burada. Ay inanmıyorum, Özgür burada şu anda.
O hangisiydi ya?
Bu insan değildiler'de oynayan Bahri Bey'miş yani, insan değildiler. Oradaki çocuk Amerika'ya gitti, bir sürü eğitimler bir şeyler falan. Bir tane sanat filminde oynadı, acayip iyiydi.
Of. Abla. Bak kendini kaptırıp bizi buralarda rezil mezil etme sakın ha.
Allah Allah, senin tuzun kuru tabii. Başrolü kaptın, Tolga'yı kaptın. E, bırak, ben de keyfe bakayım, karışma bana bu akşam. Bu akşam o yok öyle hiç.
Dikkat et.
Merhaba.
Hoş geldin.
Ha merhaba.
Tolga gelmedi mi?
Geldi, geldi. Hatta birlikte geldik. O da sizi arıyordu hayırlı olsun demek için.
Geldiyse tamam, yakalarım ben onu.
Selçuk Bey, bir bakabilir misiniz?
Tabii. Ben bir bakayım.
Tabii.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızım, ne yapıyorsun burada? Görmüyor musun? Gitsene Tolga'nın yanına, başıboş bırakma şu çocuğu, kaparlar bak ha. Sonra gelip bana ağlarsın.
Ne kapması ya? Niye kapsın? Kedi yavrusu mu bu?
Ah benim canım. Oy, senin haberin yok. Bu ortamlarda nasıl hatunlar var. O kaplanları kedi yavrusu yaparlar burada. Sonra hop puf, olan olmuş. Sen kalmışsın böyle. İpini gevşek tutma.
Ay bunlar nasıl avam avam laflar ya? Allah Allah. İp, ne, ip ne yapacağım ipi?
Ya siz çıkmıyor musunuz bu çocukla? Bana bunu söyle. He? A- normal bir şey mi diyorum? Normal olan yanında olman. Git yanında ol. Allah Allah.
Doğru. Ha? Haklısın. Ha? Yani biz çıkıyorsak ben ona göre davranıyorsam o da öyle davranacak. Doğru.
Evet, oh günaydın Asya. Aramıza hoş geldin. Hadi, hadi kızım.
Ben gidiyorum.
Git. Küçük kaplan.
Değil mi Hakan?
Çok iyi, çok iyi.
Selam.
Ne haber Asya?
İyiyim Hakan. Sen de iyisin bakıyorum.
İyiyiz çok şükür ya.
Ee, Tolga, Selçuk Bey seni arıyordu.
Ha öyle mi? Ben de göremedim Selçuk'u zaten. Çıkarken görürüm en kötü yani. Adamın mekanı, kaçacak hali yok değil mi?
Doğru. Ee, beni tanıştırmayacak mısın arkadaşlarınla?
Ee, arkadaşlarla tanıştırayım seni. Ee, Sevtap.
Mehtap.
Mehtap. Pardon, Mehtap. Ee, Asya. Biz de yeni tanıştık. Çok tanımıyorum. Kusura bakma.
Öyle mi?
Aynen.
Mehtap, e, Serap, Oya.
Memnun oldum.
Ben de. Yeni dizini çok beğendim ben. Kaldırıldığını duyunca kızlarla çok üzüldüm.
Sorma.
Yani şimdi hangi büyük starın işi bitmiyor ki bu dönemde? Yani bizim sektörde böyle şeyler olur canım.
Ya ondan değil sadece yani. Şimdi çok kaliteli bir şey yaptığın zaman halkta karşılığı olmayabiliyor bunun, anladın mı? Hani böyle bir ufak.
Ha. Ya sen çok iyi bir iş yaptın ama halk bunu anlamadı, öyle mi?
Evet öyle dedim. Tam olarak öyle dedim.
Ya temcit pilavı olmuş bir intikam hikayesini böyle absürt sahnelerle süsleyip ondan sonra o sahnelerin yerini karıştırınca güzel bir iş yapmış oluyorsun değil mi? Böyle küçük detaylar, anlamsız ama çok özlü sözlermiş gibi görünen replikler falan çok iyi oluyor yani gerçekten.
Sen önce biraz piş, biraz tecrübe kazan.
Ha.
Sonra senaryo tartışalım seninle canım, tamam?
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar, arka bakın adı üstünde bitmiş dizi bitmiş dizidir değil mi Mehtapçığım?
Mehtap o.
Neyse işte yani biz önümüze bakalım. Çok güzel bir dizimiz var değil mi? İzliyoruz onu. Ben ne yapalım biliyor musunuz? Ben size çok güzel bir kokteyl hazırlayayım. Şu ortamı birazcık yumuşatalım artık. Tamam. Geliyorum, bekle beni.
Tabii. Ee Mehtap. Nasılsın?
Asya'cığım.
İyi gördüm seni. Güzel görünüyorsun.
Asya'cığım gelsene canım.
Hı.
<laughs> Ne yapıyorsun? Neyin peşindesin?
Fikrimi söylüyorum.
Ben sana fikrini sorduğumu hiç hatırlamıyorum ama. Hı? Sırası mı şu an?
Sırası mı derken? Ben bir şey bölüyorum herhalde burada şu an.
Bir şey falan bölmüyorsun Asya. Ben soruyorum. Sırası mı diyorum. Anladın mı?
Tolga.
Hı.
Biz şu anda teknik olarak sevgiliyiz. Sen bunun farkındasın değil mi?
Ne? Sen ne meraklıymışsın bu sevgili işine ya?
Ben meraklı falan değilim ya.
Tamam korkma, sevgiliyiz tamam.
Dünyada tek insan sen kalsan yine de seninle sevgili olmam.
Kalp kalbe karşı canım. Merak etme.
En azından bir konuda hemfikiriz. Sana şunu söylemeye çalışıyorum. Buna göre davran, bunu unutma ve sakın beni küçük düşürecek bir şey yapma.
Bir dakika ya. Sen beni kıskanıyor musun şu an?
Ne? Ne kıskanacağım ya? Hiç o, alakası bile yok. Aa.
Aa, gözler. Gözler başka bir şey söylüyor şu an. Kıskanılıyorum şu an bayağı.
Kıskanmıyorum. Ben sadece flörtüm gibi davranmanı istiyorum.
Ay çok güzel ya.
Bu kadar.
Tamam ben anladım seni, kıskanıyorsun tamam. Tamam madem öyle gel yanımda otur. Yanımdan ayrılma. Böylece endişelenmezsin, merak etmezsin beni.
Niye endişe ediyorum ki zaten? Sen bilirsin Tolga. İstediğini yap, özgürsün. Ama şunu unutma.
Hı.
Her şey karşılıklı.
Allah Allah. O ne demekmiş?
Görürsün.
Laflara bak ya. Ay çok korktum ya.
Asya nerede?
Yok Asya bitti, boş ver.